Bismillahirrahmanirrahim. Aziz, muhterem kardeşim. Madem ki İslam'ın her derdine razı olduğunu bildiriyorsun, bu müjdenle bize aşk ve şevk veriyorsun. O halde nefsimle beraber, benimle beraber iyi dinle, iyi dinle, iyi dinle. Vazifen dikenler arasında güller açacaksın. Ayağın çıplaktır batacak, elin açıktır ısıracak, buna sevineceksin. Sonra Firavunlar kucağında büyüyen çocuk Musa'ları safına alacaksın. Aldığın için dövecekler, konuştuğun için zindana koyacaklar. Sen bunu sabırla izleyeceksin. Çöllere sürülürsen kanınla ağaç yetiştireceksin. Kutuplara sürülürsen ısınla sebze yetiştireceksin. Yeşilliği sevmeyenler olacak. Yakacaklar, yıkacaklar. Sen bunu sabırla seyredeceksin. Karanlık zindanlara atarlarsa ışık, paslı vicdanları görürsen ümit, imansız kalplere rastlarsan nur vereceksin. Sen verdiğin için suç, sen getirdiğin için ceza, sen konuştuğun için mahkum olacaksın. Ve buna şükredeceksin. Anadan, yardan, serden ayrılacaksın. Candan, gönülden Kur'an'a sarılacaksın. Damla iken deniz, nefes iken tayfun olacaksın. Derdini yazmak için derini kağıt, kanını mürekkep edeceksin. Kimseyle görüştürmezlerse Mecnun olup çöllere düşeceksin. Leyla arar gibi, Leyla arar gibi nur arayanları bulacaksın. Bulamazsan üzülmeyeceksin.
Makamlar, servetler verilirse nefsini unutacaksın. Yalan, iftira, çamur fırtınasına tutulursan hissiyatını terk edeceksin. Önünde demirden set yaparlarsa dişinle deleceksin. Dağları toptan oymak gerekirse iğneyle oyacaksın. Unutma, nerede olursan ol, küfrün ve cehlin ta temelini çürüteceksin. Bir gün Kur'an etrafındaki surların yıkıldığını görürsen, hemen kemiklerinle taş, etlerinle harç, kanınla su edeceksin. Etrafına ilimden, irfandan, faziletten, ahlaktan kaleler dikeceksin. Kaleler fedai ister. Nasıl sen de içinde fedai olacak mısın?